Kolay gelsin. Efendim Zeynep?
Şimdi beni iyi dinleyin Koray Bey. Elimizde çok komik fotoğraflarınız var. Derhal Zeynep Soysal'ı Luna Park'a götürmezseniz hepsini basına vereceğiz.
Ya çok isterdim ama maalesef bugün olmaz ya.
Ya ama böyle çok komik fotoğraflar. Yani bir versek basına bir daha insan içine çıkamazsınız. Öyle feciler.
Ya aslında şantaj yapmana gerek yok. Seve seve götürürdüm seni Luna Park'a da. Baban çok kızar.
Babam mı? Bir şey mi dedi sana? Benimle görüşüyorsun diye bir laf mı etti?
Yok yok yanlış anladın, ondan değil. Mahir Hoca ödev verdi. Yarına yetiştirmem lazım. Daha doğrusu ödev denemez. Kopya hazırlamam lazım.
Kopya hazırlaman lazım. Sana ödev, sana ödev diye kopya mı hazırlatıyor?
Yok sadece bana değil ya, bütün sınıfa. Yarına yetiştirmemiz lazım. Sıfır veriyor işte hazırlamayana da.
<laughs> Abi çatlak bu adam ya. <laughs> Annem söylüyordu sen de baban gibi çatlaksın diye, ben de kızıyordum ona ama yok haklıymış sahiden. Öyle.
Çatlak demeyelim de farklı bir adam Mahir Hoca.
Ay tamam tamam bir şey demedik canının içi edebiyat hocacığına, tamam demedik. Tamam o zaman Luna Park planı iptal. Ben sahafa geliyorum, beraber hazırlıyoruz kopyayı. Tamam mı?
Ciddi misin?
Evet ben de zaten patlıyordum sıkıntıdan. Çok eğlenceli olacak. O zaman e, ben yarım saate çıkarım. Orada görüşürüz.
Tamam görüşürüz.
Hadi çıkar kitabı da başlayalım.
Ya emin misin? Sen istersen yorma şimdi kendini.
Ne yorulması ya? Kopyanın uzmanıyım ben. Ben Almanya'da okurken bizim kızlarla böyle mekanizma yapmıştık.
Mekanizma?
Ya kopya makinesi işte böyle.
Ya bunca yıllık dersadetliyim. Kopyanın şahını gördüm ama makineyi ilk defa senden duyuyorum.
İşte anlaşıldı, Dersaadetin ufkunu genişletmek baba kız bize düşmüş. Hadi çok gevezelik ettik. Git getir kitabı.
Kitapları demek istedin herhalde.
Ha? Oha! Amma yüklenmiş size ha. Bunların hepsini mi yazacaksın?
Ne oldu? Birdenbire tekil konuşmaya başladın. Hani beraber yapıyorduk?
Ya lafın gelişi öyle dedim, tabii ki yardım edeceğim. Ee, nereden başlıyoruz?
Tarih.
Çok acımasızsın.
Ben değil. Baban acımasız.